Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Tanıtım videosu olmak istedim. Olaya lak diye girmek istemedim. Ee, ismim Gizem. Gizem Büyükaşık. Soy ismimi iki ay önce aldım. Hatta bugün tam iki ay. Ee, yani anladığınız kadarıyla evlendim. <laughs> Eşimle güzel bir birliktelikten sonra, altı yıllık bir birliktelikten sonra evlendik. Ve şu an çok mutluyuz. Ee, inşaat mühendisiyim. yirmi altı yaşındayım. on dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan doğumluyum. Çalışıyorum. Eşimle birlikte çalışıyoruz. Ee, gezmeyi, eğlenmeyi çok seviyoruz. İleriki videolarımda bunu göreceksiniz. Ee, vloglarımla. Ee, daha çok ne yapacağımı bilememiştim. Aklıma birçok fikir vardı. Bir yerden başlamam gerektiğini düşündüm. Umarım siz de daha sonraki, e, çektiğim videoları beğenirsiniz. E, iki kardeşim var. Kız kardeşim. Deli gibi sevdiğim. Eminim diğer videolarımda da onu gör-, onları göreceksiniz. E, çok renkli bir aileyiz. E, enerjimizle, e, gülümsememizle herkesin içi-, içini ısıttığımı düşünüyorum. Umarım, e, kanalıma üye olursunuz. E, puzzle yapmaktan çok hoşlanıyorum. E, evimin, e, birçok yerinde puzzle'larım var, tablolaştırdığım ve arkadaşlarıma hediye ettiğim, e, puzzle'larım var. E, eşimle kitap okumayı çok seviyoruz. Kitap okuma saatlerimiz var hafta sonları özellikle. E, bu, e, yaptığımız hani hobiyi kaybetmeyelim diye. Film izlemekten çok hoşlanıyoruz. Gezmekten, eğlenmekten, güzellikten, çiçekten, böcekten, her şeyden, e, büyük keyif alıyoruz. Umarım siz de öylesinizdir. E, hayatınıza güzel şeyler katmak istiyorsanız kanalıma üye olun. Şimdiden çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.